Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz itme ve çizgisel momentum. İtme nedir? İtme bir cisme etki eden kuvvet ile kuvvetin etkime süresinin çarpımıdır. Yani şu şekilde bir cismimiz olsun. Bu cisme F kadar bir kuvvet uyguluyoruz. Bu kuvveti ne kadar süre uyguluyoruz? T süre boyunca uyguluyoruz. Bu kuvvet ile zamanın çarpımına itme diyoruz. İtme vektörel bir büyüklüktür ve I sembolüyle gösterilir. İngilizce'deki impulse kelimesinden gelir. Dolayısıyla oradaki ilk harfini almış I ile gösteriyoruz. Vektörel olduğu için de üzerine vektör işareti koyuyoruz. Peki birimi nedir? Şimdi dedik ki itme neydi? Kuvvet çarpı kuvvetin etkime süresidir. Kuvvetin birimi neydi? Newton. Zamanın birimi de saniye olduğu için o zaman itmenin birimi Newton çarpı saniyedir diyoruz. Hemen basit bir örnekten başlayalım. K noktasından L noktasına yola paralel iki Newton büyüklüğündeki kuvvetle çekilen cisim K L arasını üç saniyede alıyor. Buna göre cisme etki eden itmenin büyüklüğü kaç Newton saniyedir? İtme neye eşitti? İtme eşittir kuvvet çarpı kuvvetin etkime süresi. Delta T diyebiliriz buna. Kuvvetimiz ne kadar? iki Newton çarpı ne kadar süre boyunca uygulanıyor? üç saniye boyunca uygulanıyor. O zaman iki çarpı üçten altı Newton saniye olarak buluruz sonucu. Evet, hava direncinin olmadığı ortamda bir cisim kırk beş metre yükseklikten serbest bırakılıyor. Buna göre M eşittir dört kilogramlık cisim yere düşünceye kadar etki eden itmenin büyüklüğü kaç Newton saniyedir? Şimdi arkadaşlar atış hareketlerinde her zaman için uygulanan kuvvet ağırlıktır. Çünkü havada cisme başka bir kuvvet uygulamadığımızda kendi halinde atış hareketini gerçekleştirdiğinde buna etki eden kuvvet sadece ağırlıktır. Ağırlığı da daima nasıl gösteriyoruz? Aşağıya doğru gösteriyoruz. Ağırlık da neydi? M çarpı G idi. Yani kütle çarpı yer çekimi ivmesi. Bunun kütlesi dört kilogram. Yer çekimi ivmesi de on olduğu için o zaman bu cismin ağırlığı kırk Newton'dur. Yani burada kuvvetimiz kırk Newton'dur diyoruz. Şimdi bu cisim serbest bırakılmış. Serbest bırakılan cisim e, kaç saniyede yere düşeceğini nasıl biliyorduk? H eşittir beş T kare denklemiyle buluyorduk. Burada kırk beş metreden serbest bırakılmış. Eşittir beş çarpı T kare. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde T kare eşittir dokuz. Buradan her iki tarafın karekökünü aldığımızda T eşittir üç saniye olarak buluruz. Yani cisim kırk beş metreden serbest bırakıldığında üç saniye sonra yere düşecek. Uygulanan kuvvet de ağırlıktı. Ağırlık da kırk Newton olarak bulduk. Buradan T eşittir üç saniye olarak yazdık. İtme neye eşitti? Kuvvet çarpı kuvvetin uygulanma süresi. Kuvvetimiz burada kırk çarpı uygulanma süresi de üç olduğu için çarptığımızda yüz yirmi Newton saniye olarak buluruz sonucu. Evet, bu tür sorularda cisim nasıl atıldığının bir önemi yoktur. Yatay, düşey ya da eğik atılabilir. Her zaman ağırlık ile uçuş süresinin çarpımı itmeyi verir. Az önce ifade ettim. Cisim havadayken etki eden kuvvet sadece ağırlıktır. Dolayısıyla etki eden kuvvet ağırlıksa, yani F eşittir M G ise e, uçuş süresini de T olarak ifade ettiğimizde itme her zaman için atış hareketlerine ne olmuş olur? M G çarpı T uçuş olur. Uçuş yazalım. Bu şekilde ifade ederiz. Nasıl atıldığının bir önemi yoktur. Mesela bu şekilde yatay olarak da atılabilir.
Bu cisim havadayken yine buna ne yapacak? Aşağıya doğru M G yani kırk Newton'luk bir ağırlık etki edecek. E, uçuş süresi yatay atış hareketinde ne demiştik? Yatayda sabit hızla hareket yapar. Düşeyde ise serbest düşme hareketi yapar. Yere düşüş süresinde buradaki düşey uzaklıktan buluyorduk. Bu düşeyde kırk beş metreden serbest düşmüş gibi olacak. E, kırk beş metreden serbest düşen az önceki soruda çözdük. üç saniyede düşüyordu. Burada itmeyi hesaplayacak olsam ben o zaman ne yapacağım? Ağırlığım burada yine kırk Newton. Uçuş süresi burada yine üç saniye. Çarptığımda yine yüz yirmi Newton saniye olarak bulurum sonucu. Bu şekilde eğik olarak atıldığında da yine sonuç değişmeyecek. Bakın bu cisim ne yapmış? kırk beş metre yüksekliğe kadar çıkmış. Bu konuyu anlattığımızda bir önceki dersimizde eğik atış hareketini anlatmıştık. Bu cisim iki hareket yapıyordu eğik atıldığında. Düşeyde aşağıdan yukarıya atış hareketi, yatayda ise sabit hızla hareket yapıyordu. O zaman aşağıdan yukarıya atıldığında bu cisim kırk beş metre yukarı çıkacak. Daha sonra kırk beş metre aşağı düşmüş gibi olacak. kırk beş metreyi kaç saniyede çıkıyordu? üç saniyede. üç saniyede tekrar düşüyordu. O zaman toplam uçuş süremiz altı saniye. Burada itmeyi hesaplamak istersem itme eşittir uçuşta her zaman için ağırlık yani M G çarpı uçuş süresi. Yani T uçuş diyelim. Evet, buradan değerleri yerine yazalım. Ağırlığımız bakın yine kırk Newton olacak. Çünkü dört kilogram olduğu için kütle ağırlığımız kırk Newton olur. kırk çarpı üç çıktı. üç düştü. altı. O zaman çarptığımızda iki yüz kırk Newton saniye olarak burada itmeyi buluruz. İtmenin yönü bakın yukarı çıkarken de aşağı inerken de her zaman için aşağıya doğru. Çünkü ağırlık vektörü daima yeri gösterdiği için itme de daima yere doğrudur. Peki burada nasıl olacak? Bir cismi yukarıya doğru otuzlu attık. Yukarıya çıktı, maksimum yüksekliğe çıktı. Sonra tekrar yere düştü. Yine aynı atış hareketlerinde her zaman için itme, ağırlık çarpı uçuş süresidir. Ağırlığımız burada ne kadar? Yine kırk Newton, dört kilogram olduğu için kırk Newton çarpı uçuş süresi. otuzlu attığınız bir cisim üç saniyede maksimum yüksekliğe çıkar, üç saniyede de tekrar düşer. Yine altı saniye geçti. altı ile çarptığımda iki yüz kırk Newton saniye olarak burada da yine sonucu buluruz. Yani şöyle düşünmeyelim. Yukarı çıkarken vektör olduğu için yukarı çıkarken itme yukarı doğru, aşağı doğru inerken aşağı doğru diye düşünmüyoruz. Bu cisim yukarı doğru çıksa da aşağı doğru inse de ağırlık daima yeri gösterecek. Dolayısıyla da yukarı çıkarken de inerken de itmenin yönü daima yere doğru olacak. Dolayısıyla buradan sonucu bu şekilde buluruz. Evet, geldik şimdi momentuma. Momentum nedir? Hareket eden cisimlerin kütlesiyle hızının çarpımına momentum denir. Momentumu P ile gösteriyoruz. Büyük P harfi ile gösteriyoruz. Ve yine vektörel bir büyüklüktür. Vektör olduğu için de momentum simgesinin üzerine bir vektör işareti koyuyoruz. Momentum kütle çarpı hızdır. O kütlenin sahip olduğu hızdır. Buna momentum diyoruz. Momentumun birimi peki nedir? E, birimler biliyorsunuz denklemlerden elde ediyoruz. Burada kütlenin birimi kilogram. O zaman yazdım kilogram. Hızın birimi de metre bölü saniye olduğu için o zaman momentum birimi de kilogram metre bölü saniye olarak buluruz. İtme momentum ilişkisi. Şimdi biz Newton ikinci hareket yasasından şunu biliyoruz. F net eşittir M çarpı A'dır. Yani kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Peki ivme neydi? İvme birim zamandaki hız değişimiydi. Birim zamandaki hız değişimi de bu şekilde ifade ediyorduk. İvme eşittir delta V bölü delta T. Yani hız değişimi bölü zaman.
Şimdi getirip şu F eşittir M A denkleminde A yerine delta V bölü delta T'yi yazdığımızda denklemimiz bu hale gelecek. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak F çarpı delta T, bakın delta T buraya çarpma olarak geçti. F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V oldu. Ha, şimdi bakın F çarpı delta T neydi? İtmeydi. O zaman demek ki itme eşittir. Peki M çarpı delta V nedir? E, M çarpı V biliyorsunuz momentum. M çarpı delta V de o zaman momentum değişimi olmuş olur. O zaman buraya momentum değişimi yazacağım. O zaman burada soru çözümlerinde sıklıkla kullanacağımız bir bağıntıyı elde ettik. İtme neye eşitmiş? Momentumdaki değişime eşitmiş. Enerjideki enerjide de buna benzer bir bağıntı kurmuştuk hatırlarsanız. Orada ne demiştik? Yapılan iş enerjideki değişime eşittir demiştik. Orada şu şekilde ifade etmiştik. Yapılan iş eşittir enerjideki değişime eşittir. Yani ne kadar iş yaparsanız enerjiyi o kadar değiştirirsiniz demiştik. Burada da buna benzer bir bağıntı elde ettik. İtme momentumdaki değişime eşittir. Yani bir cismin momentumunu ne kadar değiştirmişseniz o kadar itme uygulamışsınızdır diye bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Ve çıkmış bir sorumuz var. Kuvvet ile zamanın çarpımı impuls yani itme olduğuna göre bu niceliğin birimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi itme neye eşitti? Kuvvet çarpı kuvvetin uygulama süresi yani delta T. E, kuvvetin birimi Newton'du. E, zamanın birimi de saniyeydi. Dolayısıyla biz itmenin birimi olarak Newton saniyeyi kullanabiliriz. Fakat az önceki elde ettiğimiz bağıntıda itme aynı zamanda neye eşitti? Momentumdaki değişime eşitti. Bunlar üzerine vektör işareti normalde koymak lazım. Ben işlemi uzatmak için kısaca yazıyorum. Momentumdaki değişime eşitti. O zaman itme aynı zamanda momentum birimini kullanabiliriz. Çünkü momentumdaki değişim de yine momentumun birimi olacak. Dolayısıyla itme birimi yerine momentum birimini de kullanabilirim. Momentum neydi? M çarpı V idi. E, M kütle yani kilogram, V de metre bölü saniye olduğu için biz hem momentum için hem de itme için kilogram metre bölü saniye birimini kullanabiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. M kütleli cisim üç V hızı ile duvara çarpıp duvardan V hızıyla geri dönüyor. Buna göre cismi etki eden itmenin büyüklüğü kaç M V'dir? İtme neye eşitti? Momentumdaki değişime eşitti. Momentum peki nedir? P son eksi P ilk. Momentumdaki değişim bu şekilde ifade edebiliriz. Momentum biliyorsunuz M çarpı V'dir. O zaman son momentuma M çarpı V son vektör olarak yazıyoruz bunu. Eksi M çarpı V ilk olarak yazdık. Şimdi burada M parantezini alırsak o zaman M çarpı V son eksi V ilk olarak bunu ifade edebiliriz vektör olarak. E şimdi buradan şu şekilde elde ettik. Bakın denklemi. İtme eşittir. Vektör işareti sürekli koymak istemiyorum ben işlem uzaması için. İtme eşittir M çarpı V son eksi V ilk olarak basitçe ifade edebiliriz. Şimdi gelelim. Burada bakın tek boyutlu hareket olduğu zaman hız değişimini bulurken isterseniz vektörel işlem yaparsanız, isterseniz de bir yöne artı diğer yöne eksi diyerek de işlem yapabilirsiniz. Ben şu anda bir yöne artı diğer yöne eksi demek istiyorum. Örneğin sağ taraf artı olsun, sol tarafta eksi olmuş olsun. Evet, devam edelim işlemimize. Kütlemiz burada M. V son, son hız. Son hızımız gördüğünüz gibi eksi yöne doğru V. O zaman eksi V olarak yazdım. İlk hızımız ise sağ tarafa doğru yani artı yöne doğru üç V. Onu da üç V olarak yazdım. Fakat denklemde eksi olarak geldiği için eksi üç V oldu.
O zaman burada işlem yaptığımız zaman eksi V, eksi üç V, eksi dört V yapar. M ile çarptığımız zaman eksi dört M V yapar. Bakın buradaki eksi sadece bir yön ifade ediyor. Zaten yönleri biz kendimiz vermiştik. Büyüklüğü kaç M V'dir diyor. Büyüklüğü dört M V'dir şeklinde ifade ederiz. Ve sürtünmesiz yatay yolda on beş metre bölü saniye hızla hareket eden dört kilogram kütleli bir cisim düşey engele çarpıp beş metre bölü saniye hızla geri dönüyor. Evet, buraya çarpıyor. Daha sonra beş metre bölü saniye hızla geri dönüyor. Çarpma sıfır virgül iki saniye sürdüğüne göre engelin cisme uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? İtme momentumdaki değişime eşittir. İtme de F çarpı delta T'dir. Eşittir M çarpı V son eksi V ilk. Evet, şimdi yine burada tek boyutlu olduğu için yön tayin edebiliriz. Yine sağ tarafa artı, sol tarafa eksi demek istiyorum. Şimdi bize neyi soruyor? Kuvveti soruyor. O zaman F çarpı etkime süresi ne kadar? sıfır virgül iki. O zaman buraya sıfır virgül iki olarak yazdım. Eşittir. Kütlemiz ne kadar? Kütlemiz dört kilogram yazdık. dört kilogram. Son hız eksi ilk hız. Son hızımız bakın bu. Çarptıktan sonra geri döndüğü hız son hız. Eksi yöne doğru beş. O zaman bunu yazıyorum. Eksi beş. Eksi ilk hız. İlk hızımız sağ tarafa doğru on beş. Onu yazdık. on beş. Evet, bu işlemi devam ettirirsek eksi yirmi. Eksi yirmi ile dört çarptık. Eksi seksen olarak bulduk. Şimdi kuvveti bulmamız isteniyor bizden. O zaman kuvvet eşittir. Eksi seksen bölü sıfır virgül iki. Burada sıfır virgül ikiye bölmek demek bir bölü beşe bölmek demektir. Bunu bir bölü beş olarak yazabilirsiniz. Yani eksi seksen bölü bir bölü beş olur. Bu durumda sekseni beş ile çarpmış oluyorsunuz. O da eksi dört yüz olmuş olur. Eksi dört yüz Newton. Şimdi burada eksinin yine anlamı az önce de ifade ettim. Sadece yön ifade ediyor. Kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? dört yüz Newton'dur diyoruz. Ve sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden iki kilogram kütleli bir cisme yirmi Newton'luk yatay bir kuvvet uygulandığında cismin hızı beş metre bölü saniyeden yirmi metre bölü saniye çıkmaktadır. Bu şekilde burada bir cisim var. Bu cisme F eşittir yirmi Newton'luk bir kuvvet uyguluyoruz. Daha sonra bu cismin hızı şuraya geldiğinde ilk baştaki hızı ne kadarmış? beş metre bölü saniyeymiş. Buraya geldiğinde ise hızı yirmi beş metre bölü saniyeye ulaşmış. Buna göre kuvvetin etkime süresi ne kadardır? Ne kadar süre biz bu kuvvete etki ettik? Şimdi itme neydi? Momentumdaki değişime eşitti. İtmeyi de F çarpı delta T olarak yazıyorduk. Momentumdaki değişim de M çarpı V son eksi V ilk. Evet, şimdi değerleri yerine yazalım. Kuvvetimizi vermiş yirmi Newton. Yerine yazdım yirmi çarpı delta T etkime süresi. Onu arıyoruz. Eşittir. Kütlemiz iki kilogram. Yerine yazdık iki kilogram. Hız değişimi. Hız ne kadar değişmiş? beşten yirmi beşe çıkmış. O zaman yirmi. Değişen yirmi. Sondan iki çıkartıyorsunuz. yirmi beşten beş çıkarttık yirmi. Evet, burada işlem yaptığımızda şu yirmi ile şu yirmi birbirini götürür. Buradan da delta t eşittir iki saniye olarak buluruz sonucu. Yatay doğrultuda dört V hızıyla hareket eden M kütleli cisim O noktasına geldiğinde üç V hızıyla düşey hareket etmeye başlıyor. Cisme O noktasına verilen itmenin büyüklüğü kaç M V'dir?
Şimdi itme neye eşitti? Momentumdaki değişime eşitti. Bakın burada vektörel işlem yapmanız gerekiyor. Çünkü burada iki boyutta hareket ettiği için bir yöne artı bir yöne eksi diyerek bu soruyu çözemeyiz. Vektörel işlem yapmamız gerekiyor. Burada yapalım. Momentumdaki değişim ne? P son eksi P ilk. Yalnız vektör olarak bunları bu iki vektörü birbirine çıkartacağız. Şimdi ilk momentum vektörümüz ne? Momentum nedir? Kütle çarpı hız. O zaman hızımız dört V, kütlemiz M. Çarptık dört M V. Şurası sağa doğru ilk momentum P ilk, bu yöne doğru dört M V'dir. Peki son momentumumuz nedir? P son eşittir. Momentum kütle çarpı hızdı. Kütlemiz M, hızımız da üç V olduğu için o zaman son momentum vektörü de yukarıya doğru üç M V oldu. Şimdi bu iki vektörün farkını alacağım. Son momentum vektöründen ilk momentum vektörünü çıkartacağım. Vektörlerin çıkartılması neydi? Ters çevirmekti. O zaman ben ilk momentum vektörünü ters çevirip son momentum vektörüyle topluyorum. İlk momentum vektörümüz sağa doğru dört M V. Ters çevirdim. O zaman bu sola doğru dört M V oldu. Bakın şuraya getiriyorum bunu. Bu yöne doğru dört M V oldu. dört M V. Şimdi bu iki vektörü toplayalım. Bakın burada zaten ucuca eklenmiş halde. İki vektörü topladığımızda başlangıçta bitişi birleştiriyorduk. Şu vektörü elde ediyorduk. Evet, bu vektörün büyüklüğü peki nedir? Bakın şurası dört M V. E şurası üç M V. O zaman burası da hipotenüsün olması lazım. beş M V olması lazım. üç, dört, beşten beş M V'dir. O zaman burada itme eşittir beş M V'dir diyoruz. Hava direncinin olmadığı ortamda yerden seksen metre yüksekten bırakılan iki kilogram cisim yere çarptıktan sonra yerden yirmi metre yükseğe çıkabiliyor. Cisimle yer arasındaki etkileşim sıfır virgül dört saniye sürdüğüne göre yerin cisme uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi öncelikle bu cismin yere hangi hızla çarptığını bulalım. seksen metreden düşen atış hareketlerini hatırlayalım. dört saniyede yere düşüyordu. dört saniyede düşen de yere kırk metre bölü saniyelik hızla çarpıyordu. Peki çarptıktan sonra ne yapıyor? yirmi metre yukarı çıkıyor. Aşağıdan yukarıya atış hareketlerini hatırlayalım. Bu cisim yirmi metre yukarıya çıkabilmesi için her saniye hızı on on azalacağından bu iki saniyede ne yapar? Maksimum yüksekliğe çıkar. O zaman atış hızının yirmi metre bölü saniye olması lazım. yirmi ile yukarı atarsan ne yapar? iki saniyede çıkar, iki saniyede de düşer. iki saniyede düşen yirmi metreden düşeceği için yirmi metre çıkabilmesi için yirmi ile atılması lazım. Atış hareketleri konusunda eksiğiniz varsa e, o konuları daha önce anlatmıştım. Oradan tekrar e, bakabilirsiniz. Yani yukarı doğru yirmi ile atılmış olması lazım. O zaman yere kırk ile çarptı. Yukarıya doğru yirmi metre bölü saniye hızla tekrar çıktı. Etkileşim süresi sıfır virgül dört saniyedir. Şimdi denklemimizi yazalım. Neydi? İtme momentumdaki değişime eşitti. Buradan itme kuvvet çarpı kuvvetin etkime süresi eşittir. Momentumdaki değişimde m çarpı v son eksi v ilk diyoruz. Yalnız burada daha önce de söyledim, vektörel işlem yapıyoruz. Şimdi kuvveti soruyor bize, F'i soruyor, çarpı etkileşim süresi sıfır virgül dörtmüş. Yazdım sıfır virgül dört çarpı kütlemiz ne kadar burada? Kütlemiz iki kilogram. Şimdi geldik hız değişimine. Son hız vektöründen ilk hız vektörünü çıkartacağım. Vektörde eksi demek, vektörü ters çevirmek demek. O zaman ben ilk hız vektörünü yani kırkı ters çevirip son hız vektörüyle topluyorum. Bunu ters çevirdiğimde bu ne yapacak? Yukarıya doğru kırk olacak.
Bunu ters çevirdiğimizde çünkü eksi olduğu için. Şimdi bu iki vektörü topladığımda yukarı doğru ne yaptı? altmış oldu. O zaman burada hız değişimi yerine altmış yazıyorum. Evet, buradan işlem yaptığımızda iki ile çarptık. Burası ne olur? yüz yirmi olur. yüz yirmi. Her iki tarafı sonra sıfır virgül dörde böleceğiz. O zaman şuradan F eşittir yüz yirmi bölü sıfır virgül dört olur. sıfır virgül dördü dört bölü on. Onu da iki bölü beş yazabilirsiniz. Birincisi aynen kaldı. İkisini ters çevirip çarpacağımız için bunu beş bölü iki olarak yazabiliriz. iki ile yüz yirmiyi sadeleştirdik. Burası altmış olur. altmışa da beş çarptınız üç yüz olur. Yani kuvvetimiz üç yüz Newton olması gerekir diyoruz. Kütle, ağırlık ve hız bilgileri verilen hareketlilerden hangileri aynı zaman aralığında en küçük kuvvet ile durdurulabilir? Şimdi itme neydi? Kuvvet çarpı kuvvetin uygulanma süresi, o da eşittir momentumdaki değişim. Yani P son eksi P son eksi P ilk şeklinde ifade ediyorduk. Şimdi burada aynı zamanda dediği için zaman hepsi için ortak. En son bunlar duracakları için son momentumlar sıfır olur. Bu durumda o zaman uygulayacağımız kuvvet ile momentumları, ilk momentumları ne olmuş oldu? Orantılı olmuş oldu. Bu bize bunu anlatıyor. O zaman ben uygulayacağım kuvveti bulmak istersem ilk momentumlarına bakacağım. İlk momentumu büyük olanın uygulanması gereken kuvvet de büyük olacak. Şimdi birincisi için buna bakalım. Birincisinde baktığımızda e, momentum hesaplayacağım. Momentum ne? M çarpı V. E, M de burada kütle iki ton on iki kilograma çeviriyoruz. iki bin kilogram olacak. Çarpı hız. Burada hızı bakın kilometre bölü saat olarak vermiş. Fakat diğerlerinde metre bölü saniye vermiş. O zaman ben bu kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevireceğim. Kilometre bölü saat metre bölü saniyeye çevrilirken üç virgül altıya bölünür. Ya böl. Tersi durumda metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate çevirirken de üç virgül altı ile çarpıyorsunuz. Bunun nedeni kilometreyi metreye çevirirken bin ile, saati de saniyeye çevirirken üç bin altı yüz ile çarpıyorsunuz. Buradan bin bölü üç bin altı yüz buradan üç virgül altıya bölmek olmuş oluyor. Biz pratik olarak sürekli karşımıza geldiği için kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirirken üç virgül altıya bölüyoruz. Ters durumda da çarpıyoruz. Şimdi sıfır virgül ikiyi bir bölü beş olarak yazmak istiyorum. bir bölü beş çarpı ne yapacaktık? üç virgül altıya bölecektik. Yani bir virgül bir bölü üç virgül altı. üç virgül altı ile beş çarparsanız on sekiz yapar. O zaman bu işlem iki bin bölü on sekiz olacak. Bu da yaklaşık olarak yüz on gibi bir değer olur. Yaklaşık olarak. Zaten yaklaşık bulsak yeterli. yüz on gibi bir değer olacak. İkincisine bakalım. İkincisinde kütlemiz altmış kilogram çarpı hızımız on. Çarptığımızda altı yüz olacak. Dolayısıyla ikincisi de altı yüz ile orantılı bir sayı çıkacak. Ve üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsünde kütlemiz burada kaç? kırk kilogram. Çünkü dört yüz Newton vermiş. Bakın bu ağırlığı dört yüz Newton. Ağırlık biliyorsunuz M G idi. Buradan G'miz on olduğu için dört yüz Newton ağırlığı G'ye böldüğümüzde ona böldüğümüzde kırk kilogram olarak buluruz.
Çarpı hızımız da on beş. Bunu on beş ile çarpacağız. Buradan yine ne buluruz? altı yüz olarak buluruz. iki ile üçteki momentumlar birbirlerine eşit olduğu için bunları durdurmak için uygulayacağınız kuvvetler de birbirine eşit olur. Başta bunu ispatladık zaten. Birincisindeki daha küçük olduğu için birincisindekini durdurmak daha kolay olacak. Yani daha az bir kuvvetle birdeki cismi durdurabiliriz. O zaman bu durumda en küçük kuvvet olarak biz neyi bulmuş olduk? biri bulmuş olduk. Yani birdeki momentum en küçük olduğu için buradaki cismi durdurmak için en küçük kuvveti uygulayacağız. Cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde bu konuyla alakalı grafikleri inceleyeceğiz. Bu zamana kadar bu konularla alakalı bol bol örnekler çözelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.